Merhaba çocuklar. Bugün sayıları on sayısı ile karşılaştırma konusunu bakacağız. Peki bu konuda biz neler öğreneceğiz? Sayıların azlık ya da çokluk durumuna göre sayılar arasında karşılaştırmalar yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Benim öncelikle bilmem gereken bir bilgi var. Diyor ki on sayısından büyük, yirmi sayısından küçük dokuz tane sayım var. Evet, on ile yirmi arasında benim dokuz tane sayım var. Bundan bahsediyor. Peki gelin bu sayılara bakalım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Evet, bu dokuz tane sayı on ile yirmi arasında olan sayılarımdır. Peki devam edelim. Diyor ki sayıları karşılaştırma yaparken azdır, çoktur ya da büyüktür, küçüktür şeklinde ifadeler kullanırız. Şimdi de örneklerimize bakalım. Evet, yedi sayısı on sayısından azdır ya da yedi sayısı ondan küçüktür şeklinde karşılaştırma yapıyorum. Gördüğünüz gibi aslında bu iki örnek birbiriyle aynı. Sadece sonundaki kavramlarım, sayıları karşılaştırma kavramlarım farklı. Peki bir sonrakine bakalım. on sayısı yediden çoktur ya da on sayısı yediden büyüktür şeklinde karşılaştırma yaptım. Ve burada da gördüğünüz gibi yine buradaki iki örneğim de aslında aynı örnek. Sadece yine sonundaki karşılaştırma ifadelerim farklı. Aşağıda bir etkinliğimiz var. Hadi ona bakalım beraber. Diyor ki aşağıdaki noktalı yere azdır ya da çoktur kelimelerini yerleştirelim. Hadi o zaman başlayalım. Sizce dokuz sayısı ondan az mıdır, çok mudur? Düşünün bakalım. dokuz sayısı ondan süpersiniz. Azdır değil mi çocuklar? Evet. dokuz sayısı ondan azdır. Peki devam edelim. on yedi sayısı ondan çok mudur, az mıdır? on yedi sayısı ondan çok güzel. on yedi sayısı ondan çoktur değil mi? Hemen yerine yazalım. Peki devam edelim. on bir sayısı ondan az mıdır, çok mudur? Bravo size. on bir sayısı ondan çoktur değil mi çocuklar? Sayılar arasında karşılaştırma yaparken dikkat edelim. İlk verilen sayı benim için önemli. Çünkü bunu değerlendiriyorum. üç sayısı ondan az mıdır, çok mudur düşünelim.
Tabii ki azdır. Evet, doğru söylüyorsunuz. üç sayısı ondan azdır. Peki on dört sayısı ondan az mıdır, çok mudur? Harika, çoktur değil mi çocuklar? Evet, on dört sayısı ondan çoktur. Süpersiniz. Peki sonuncusuna bakalım. sekiz sayısı ondan diyor. Az mıdır, çok mudur? Evet. sekiz sayısı ondan azdır değil mi çocuklar? Harikasınız. Evet, etkinliğimizi yaptığımıza göre devam edebiliriz. Burada da farklı bir etkinliğim var. Diyor ki burada aşağıdaki noktalı yerlere büyüktür ya da küçüktür kelimelerini yerleştirelim. Hadi bakalım. on yedi sayısı ondan büyük müdür, küçük müdür? Süper. Büyüktür değil mi? O zaman noktalı yerimize yazalım. on yedi sayısı ondan neymiş çocuklar? Büyüktür. Şimdi bir sonrakindeyim. üç sayısı ondan büyük müdür, küçük müdür? Harika. Küçük değil mi çocuklar? Evet. üç sayısı ondan küçüktür. Süpersiniz. Devam edelim. on bir sayısı ondan büyük müdür, küçük müdür? Evet, on bir sayısı ondan büyük değil mi? Süpersiniz. on bir sayısı ondan büyüktür. Harika. Peki son etkinliğimizin sonuncusuna bakalım şimdi de. beş sayısı ondan büyük müdür, küçük müdür? Tabii ki sizin de dediğiniz gibi küçüktür değil mi çocuklar? Süpersiniz. Doğru cevaplar verdiğinizi düşünüyorum ben de. O zaman devam edebiliriz. Hadi bakalım devam edelim. Bir başka etkinliğimse diyor ki nesneleri diyor sayalım. Nesne sayısı ondan az olan kutucuğu işaretleyelim. Evet, nesne sayısı ondan az olan kutucuğu işaretleyeceğiz. İlk kutuma bakıyorum. Sizce ilk kutumda kaç tane nesne var? Sayın bakalım. Hadi şimdi beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada altı tane nesnem var. Sizce bu altı sayısı ondan az mıdır, çok mudur? Süpersiniz, azdır değil mi? Evet, benden de ondan az olan kutuları işaretlememi istiyordu. O zaman ben bu ilk kutuyu işaretleyebilirim. Peki diğerlerine geçelim. İkinci kutudayım. Hadi bakalım. Sizin saymanızı bekliyorum. Burada acaba kaç tane nesne var?
Etkinlikleri yaparken sorularımı sorduktan sonra videoyu durdurup etkinliği yapabilirsiniz. Dilerseniz de videonun sonuna geldikten sonra etkinliği tekrar başa alıp tekrar da yapabilirsiniz. Peki hadi nesneleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Evet, buradaki nesne sayım ise on beş. Peki on beş sayısı sizce on sayısından az mıdır? Değil değil mi çocuklar? Evet, on beş sayısı ondan az değil. O zaman ben bu kutuyu işaretlemiyorum. Peki devam edelim. Üçüncü kutumdayım. Sizce burada kaç tane nesne var? Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, burada ise benim on iki tane ne var? Nesnem var. Peki on iki sayısı sizce on sayısından az mıdır, çok mudur? Çoktur değil mi çocuklar? O zaman ben bunun kutucuğunu da işaretlemiyorum. Peki o zaman son kutuma gelelim. Sizce bu kutuda kaç nesne var? Saymanız çok kısa sürdü değil mi? Evet. Çünkü çok az nesne var. Peki bakalım. bir, iki ve üç. Evet, bu kutuda da üç tane nesnem var. Peki üç sayısı on sayısından az mıdır, çok mudur sizce? Azdır değil mi çocuklar? O zaman ben bu kutucuğumu da işaretledim. Harikasınız çocuklar. Hepinizi tebrik ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.